Özburun Belediye Başkanı Özburun'a ait depo denen, istikam denen yerde 200'ü aşkın çam ağacını kökleyerek güneş paneli kurmak istiyor. Bura ne güzel yeşillikti. Peygamber Efendimiz diyor ki ne? Kuru değnek de olsa kıyamet kopunca, yani kopacağı zaman dahi olsa dikin diyor. Yani neden burası? Özburun kasabasında bir sürü mera var. Yani panel dikilecek yerler var. Üçhüyük var, karşısı var. Burada şeyde var, Bozbel tarafında var. Yani neden buralara dikiliyor? Yeşillik, yeşil ağaç kesiliyor. Burası komple yeşillik alandı bak. Yani iş makinelerinin kapattığı belli, çamlar kesildiği belli, kökler orada.